Evet değerli izleyiciler, hafta sonu sabah gündemi kaldığı yerden devam ediyor. Çok değerli bir konuğum var. Genç Çeriler Kültür Derneği Genel Başkanı Sayın Barış Kurt. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş geldik. Allah razı olsun.
Genç Çeriler diye bir dernek var. Özellikle son günlerde yaptığı protestolarla gündeme geliyor. Doğu Türkistan'da yapılan zulümlere karşı gerek konsolosluklarda gerek meydanlarda Genç Çerileri görüyoruz. Kimdir Genç Çeriler? Onu açıklayabilirseniz.
Genç Çeriler Nisan 2010'da önce ismi ortaya atılan, logosu şekillenen, sanal alem üzerinden önce toplanan, daha sonra reale dökülen ve ehl-i sünnet itikadında vatansever olan, Müslüman olan, Allah rızası için canını malını bu yola harcayan gençlerden oluşmakta.
Evet.
17 Mayıs 2012 tarihinde de İstanbul Dernekler Masası'na kaydolarak resmi bir dernek haline geldi. Genç Çeriler 6 madde etrafında birleşmekte. Bu 6 maddeyi sıralayacak olursak şeriat, itikat, intisap, fikri eylemcilik, milliyetçilik ve nizamcılık maddeleri var. Bunları da açıklayacak olursak şeriat hepimizin bildiği gibi Kur'an, sünnet, icma, kıyas çerçevesinde kurallar. İtikat, ehl-i sünnet itikadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifinde ümmetim 73 fırkaya ayrılacaktır. Bunlardan 72'si cehenneme, sadece birisi kurtulacaktır ve bu da benim ve ashabımın yolundan gidecek olanlar demektedir. Biz de tek kurtuluş yolunun ehl-i sünnet itikadından geçtiğini bilen kimseler olarak ecdadımızın da bundan önce atalarımızın da bu yolla kurtuluşu aradığını bilerek ve üç kıtaya ehl-i sünnet itikadıyla hükmettiğini bilerek bu yol üzerinde, bu itikat üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. İntisap maddesine geldiğimizde ise padişahların bile mutlaka bir mürşid-i kamile intisapta olduğunu, bağlı olduğunu, onlardan himmet aldığını biliyoruz ki Fatih Sultan Mehmet'in, Osman Gazi'nin, Yavuz Sultan Selim'in alimlere, şeyhlere, evliyalara hürmetleri hepimizin bildiği bir şeydir. Biz onlara hürmetin hem nefsimiz için hem İslam alemi için yararlı olacağını düşündüğümüz için intisabı da kendimize bir madde olarak belirledik.
Daha sonra fikri eylemcilik var. Fikri eylemcilik dediğimizde öğreneceğiz, önce okuyacağız, bileceğiz. Ondan sonra bu bildiklerimizin ışığında ve üç maddeye bağlı kalarak, şeriata, itikada, intisaba bağlı kalarak çalışmalar yapacağız. Milliyetçilik dediğimizde tamamen ırkçılığa karşı, asabiyete karşı, kavmiyetçiliğe karşı olarak yalnızca ve yalnızca hani Necip Fazıl Üstad'ın bir sözü vardı.
Çok güzel.
Türk Müslüman olduktan sonra Türktür. Ki bizim fikir önderi olarak kabul ettiğimiz Seyyid Ahmet Arvasi de Türk milliyetçiliğinin davası Allah ve Resulünün davasıdır diyor. Kendisi bir seyittir. Ben Türk milliyetçisiyim diyor. Yani Türk milliyetçiliği herhangi bir ırkın, kavmin tekelinde olmayan, sadece ve sadece Allah rızası için bu milleti baş olarak seçmiş bir düşüncedir. Biz de bunu sürdürmeye çalışıyoruz. Nizamcılık dediğimizde inşallah <clears throat> bir gün bizim istediklerimiz olduğunda ekonomiden siyasete, hukuktan sağlığa, eğitimden toplumsal yaşama kadar bütün kuralları belirlemek.